Merhaba, ben Batuhan. yirmi bir yaşındayım, İstanbul'da yaşıyorum. Mimarlık dördüncü sınıf öğrencisiyim ve aynı zamanda dijital içerik üreticiliği yapıyorum. İngilizce öğrenmek benim için e, yurt dışında da mimari projelerde yer almak istiyorum. Yani mesleğimi yurt dışında da yapmak istiyorum. E, bu yüzden İngilizcenin önemi benim için büyük. Malta'yı seçmemdeki sebep buradaki yaşam giderlerinin diğer Avrupa ülkelerine kıyasla daha uygun olması. Ee, ve yaz aylarında geldiğim için de biliyorsunuz Malta popüler bir e, tatil yeri aslında. Beachleriyle, eğlence yerleriyle hem eğitimimi hem bir yandan da yaz tatilimi bir yerde aradan çıkartmak istedim. Ben seçmemdeki sebep, ben başta çok araştırdım gelmeden önce. Pratik yapabilmek adına Türk oranının daha az olduğu bir okulu seçmek istedim. Birinci nedenim buydu. İkinci nedenim de BELS'in konumu birazcık daha böyle şehrin dışında, merkezin dışında, daha sakin, daha nezih bir yerde. Ee, benim BELS seçmemdeki en büyük etkenlerden ikisi bu oldu. Ee, istenilen belgelerin zaten hepsini eksiksiz bir şekilde konsolosluğa eğer sunarsanız zaten herhangi bir sorun çıkacağını sanmıyorum. Zaten ilk etapta okulun karar verilmesiyle ve konaklamanın ayarlanmasıyla beraber okul bize konsolosluğa sunmamız için zaten bir belge veriyor. Ee, bu belgeyi ve daha farklı hazırladığımız belgelerle birlikte konsolosluğa sunduğumuzda mesela benimki e, eksiksiz olduğu için beş günde falan vizem gelmişti. Malta hakkında şöyle, ben aslında buranın daha küçük bir yer olduğunu düşünüyordum. Düşündüğümün aksine daha büyük bir yer olduğunu görmüş oldum ve aynı zamanda yaz aylarında gelmemin bir şansını daha e, yakalamış oldum. Çünkü popüler beachleri dediğim gibi ve eğlence yerleriyle de e, aynı zamanda işte hem öğrenimimi hem de yaz tatilimi aradan çıkartmış oldum. Derslerimiz gerçekten çok eğlenceli geçiyor. Sadece gramer ağırlıklı değil, e, konuşma pratiğine çok önem veriliyor ki bu benim için çok önemli bir şey. Ee, öğretmenlerimizle arkadaş gibiyiz. İstediğimiz her soruyu her zaman sorabiliyoruz. Ben burada toplamda sekiz hafta kaldım. Ee, İngilizce seviyemde de büyük bir değişim gördüğüm için Türkiye'ye döndükten sonra da online eğitimle devam edeceğim. Kolaydı çünkü her ülkeden gelen insanların amacı aynı. Bu yüzden tanışmak ve sohbet edebilmek daha kolay olabiliyor. Farklı ülkelerden birçok arkadaşım oldu ve o farklı ülkelerden gelen insanların kültürleriyle de tanışmış oldum bu şekilde. Mesela işte dışarı çıktığımızda işte En basitinden verdikleri farklı yemek siparişleri veya bazı günler işte, e, kendi kültürümüze ait olan yemekleri yapıp birbirimize tattırmamız vesaire. E, burada tabii ki de çok farklı kültürleri tanımama sebep oldu. Profesyonel, e, çözüm odaklı ve eğlenceli.